Birkaç parça eşya aldık mı?
Sürpriz. Hayırdır? Nereye yolculuk?
Ben...
Ceyhun'la diğerinin fotoğrafları var mı yanınızda?
Var baba. Telefondan göstereyim.
Bana gösterme. İbo, bak bakayım şu fotoğraflara.
Ceyhun'u biliyorsun zaten. Diğeri de yancısı Andaç.
Sürekli Beykoz civarlarında takılıyorlarmış.
Senin arkadaşlara gönder bu fotoğrafları ha?
Tamam artık gece gündüz oradayız. Kağıt toplamasak bile dönüp dolaşırız sokaklarda.
Tamam.
Aslanım benim.
Ben gidiyorum. Bir şey görürsem haber veririm sana Cemal abi.
Tamam kardeşim, sağ ol.
Hadi.
Hadi.
Hadi bakalım.
Aa, o adam. Alo Cemal abi.
Burnum. Sana bu odadan çıkış yok oğlum. Hayatta en sevdiğim insanın canını yaktınız.
İbo.
Cemal abi içeri girdi.
Tamam sen burada bekle, tamam mı?
Söyle lan! Nerede dedim? Nerede? Nerede?
Bilmiyorum, bilmiyorum, bırak beni!
Ne demek bilmiyorum lan? He? Almışsın pasaportları, silah. Onun yanına gidiyordun değil mi? He? Söyle! Söyle! Nerede lan? Söyle! Söyle! Söyle diyorum! Söyle! Söyle!
Cemal! Cemal! Cemal dur! Dur! Dur!
Tamam dur, tamam.
Abi bırak! Hala yerini bilmiyorum
Tamam, dur. dur.
Şöyle.
Tamam kardeşim, tamam dur. Dur.
Manyak bu adam, öldürecek beni.
Geç şöyle, geç geç.
Gel.
Geç şöyle.
Otur şöyle, otur.
Bana bak Andaç. Ceyhun'un yerini söylemen için tek şansın var. Yoksa senin için hiç iyi olmaz.
Bilmiyorum. Ceyhun falan tanımıyorum ben.
Oğlum geri zekalı. Polis öldürdünüz lan siz, polis. Ne yaptığının farkında mısın sen? Sen beni salak yerine mi koyuyorsun oğlum he? Sen polise kurşun sıkan adi şerefsiz adamın tekisin oğlum. Şurada senin kafana sıksam kimsenin umurunda olmaz, biliyorsun değil mi? Hem de kimsenin.
Tamam. Tamam söyleyeceğim. İndir silahı abi.
Söyle lan.
Derbenköy'ün girişinde bir yol var. O yoldan sola dönünce ormana doğru gidiyor. Ormandaki evde saklanıyor.
Hakan şunu kelepçele.
Uzat elini, uzat.
45-41'den civardaki ekiplere. 45-41'den civardaki ekiplere.
Geç.
Yürü. Geç. İbo, aslansın sen kardeşim. Ben bu iyiliğini hiç unutmayacağım senin.
Ne demek Cemal abi? Her şey Ezgi abla için.
Koçum benim. Çok sağ ol. Hadi sen işine bak, evine git.